Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine oynuyoruz. Şöyle. Önümden çekil. Anam. Öldüm vallahi öldüm. Abone olup like atmayı da unutmayın. Woohoo. Çok güzel öldürdüm. Şimdilik geçelim. Ay. Kaç kaç. Heh. Acaba yardım etsem mi diyeceğim de şu bize vuruyor. Bize vurarsan biz de sana vurarız. Şimdilik bu blok eşit eşit olacak. Aha öldük. Seni öldüreceğim Yasin. Yasin T V yazıyor. İngilizcem yok. Oh. Ay ay ay. Oha. Adam bizi yüz kere öldürdü diyeceğim. Şimdi de ben onu öldürdüm. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Aa, adam böyle yapıyordu. Doğru. Ben de arada böyle yapıyorum. Ya beni rahat bırak ya. Bırakmadı bir türlü. Diyeceğim. Aa. Ben, ben buna yardım edeceğim. Ay. Ya bir rahat bırak. Geldikçe bırakmıyor. Çok. Ay, neyse. Tamam. Geçelim geçelim. İnşallah gelip de öldürmez. Bak geliyor. Bana böyle vur, ben öldüreyim seni. Şimdi anam yine vuruyor bize. Vurma bize, vurma bize. Kaç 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 kaç. Bırak benim peşime, bırak bırak. Beni bırak. Sal beni. Bunu da öldürelim. Yemeğimizden yiyelim. Ana yemeğimiz yok. Vallahi yemeğimiz yok. Diyeceğim bir tane şöyle meşale alalım. Beni öldür, ben de seni öldüreyim. Benim peşimi bir rahat bıraksa oynayacağım da oynatmıyor işte. Bir de konuşabil konuşacağım. Geliyor. Gel bakalım. Gel bakalım. Yemeyiz biz. Gel bakalım.
Ya. Abone olursanız şu an kurtulabilirim. Bir de like atarsanız. Şöyle bu bana hiçbir şey yapmıyor. Kışkırtsam mı? Yok. Şimdi bu da benim peşime bırakmaz. Şu ben gözden alayım. Abi benim peş... Bırak ya. Peşime rahat bırak annem. Şöyle. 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 Süper bir evimiz var diyeceğiz ya. Süper bir. Ya adam beni aşağı atıyor. Nasıl oyun bu? Nasıl bir adam? Ya beni rahat bırak ya. Hayır hayır. Kaç. Pentakill. Kritik sen. Sen. Sen beni öldür, ben bir şey yapmayacağım sana. Dur sen. Sen dur sen dur. Ya adamda lag var ya. Hileci adam. Abone olmadığınız için şu an kurtulamadım. Birbirimizi öldürmece oynuyoruz. Bu ne, bir, ne biçim bir adam? Çift saldırı. Çift saldırıdan sonra sana iş yapamıyorum. Gel bakalım buraya. Huh. Adam bizi öldürüyor işte. Yanlış bir tane oka basıyor. Seni öldürelim. Beni öldürme, öldürmeyeceksin. Hadi. Bu sefer öleceksin. Adam da lag olduğu için öldüremiyor. Gel bakalım.
Şu anlık bir geri alalım. Şunu da kapatalım. Evimiz süper. Şimdilik sınırsız su yapacağız şimdi. Bunun için birazcık alan gerekli. Mesela şöyle yaparız. Şöyle. Hayır ya, çok kötü oldu. Dur. Şöyle. Ben şunu alayım. Şöyle şöyle. Şu an oldu. Hayır ya, bana niye oldu şimdi? Allah'tan suyumuz var şimdilik. Güzel. Ben de yatağıma koyacağım. Süper. Bunun için bir like olmaz mı be? Şuraya şöyle. Şurada suyumuz var. Bunun üstüne kapatalım. Bir işe yaramayacak ama yine de kapatalım şöyle. Orayı bir kopart. Bitti. Bu kadar basit.
Gelme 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 gelme. Ama sen bunu istedin şimdi. Benim yapabileceğim şey yok. Diyeceğim şu an tek vuruşluk. Tek vuruşluk canımız var. Kalk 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 kalk. Hehe. Şimdilik geç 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 geç. Allah buradan vur. Ups. Şimdi geçelim geçelim geçelim. Nereye geçelim diyorum ben. Geç. Göremeyeceğim sanma. Görürüm ben, kör değilim. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hadi oyundan çık, oyundan çık, oyundan çık. Çok güzel olacak. İki katlı yapalım. Diyeceğim. Bu bizi öldürecek. Ya orada vursaydım en güzel vuruşum olurdu şu ana kadar. Hiç güzel şey yapmadım. Diyeceğim de. Şöyle. Çatı yapalım. Çatımız eksik ol olursa çok kötü olur. Süper. Buna bir de bir tık daha kalınlaştıralım. Süper. Vallahi şu an biz süperiz. Şöyle biz acayip derecede süperiz. Anam bize ok atıyor. Ya sen niye bize ok atıyorsun? Niye bize ok atıyorsun sen? Niye? Niye ok atıyorsun? Senin dünyanın en gıcık şeyi ya bu. Dur dur. Şimdi Onu vurayım derken kızı öldürdü. Ha, ben öldürmemişim. Öldü. Süper. Yanlış blue kestim az önce. Ya onu da nasıl koyamadım ben ya. Diyeceğim de güzel ha. Burası. Burada da şöyle bir kat yapalım. Ya ben buradan zaten çıkabilirim. <gasps> Bizim evimizi kırıyor. Bizim evimizi kırıyor. Evimizi kırıyor bizim. Üst kata atladı. A, aşağıya atladı diyeceğim. Oo, evimizin. Yani bütün yaptığım emekler şu an boş. Yani boş çöp kutusu gibi. Düşünün. Ya kız kafayı yemiş ya. Emekler boşa gidiyor bugün benim. Şöyle. Kız kafayı yemiş harbi. Buradan gire giriş. Oo, düzelttik. Daha iyi yaptık hatta. Ne yapıyor? Vallahi bir şey yapıyor. Oyun, oyun kastı. Diyeceğim de şuna vurabilir. Vallahi. Hadi. Canı birer birer gidiyor. Sana vurayım o zaman. Uy! Ben savaşçı mıyım ya? Neyim böyle? Ya evimizi kırma ya. Evimizi kırma ya. Her yeri mahvettim. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Abone olup like atarsanız sevinirim ve görüşürüz. Bay bay.